Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosunda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere bilinen, sevilen bir eser çalacağım. İstanbul Sokakları. Çalımı zor olan bir eser. Biraz da zorlaştırarak çalacağız. İçinde bazı geçişler, teknikler kullanacağız. Şayet bu çalım teknikleri, bu çalım tarzı hoşunuza giderse mutlaka ve mutlaka bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu teknikleri sizlere verebilmem için, dersini işleyebilmem için bu videomuzun en az 150 beğeni alması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu güzel teknikleri sizlere verebilmem için mutlaka video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi eseri çalalım.